Türkiye'de yeni tip koronavirüsle ilgili gerçekleştirilen on üç yerli ve milli aşı çalışmasından biri de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜBİTAK M A M desteğiyle Ege Üniversitesi öncülüğünde yürütülüyor. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, İlaç Geliştirme ve Farmakokinetik Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ercüment Karasulu ve Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Parazitoloji Anabilim Dalı Moleküler Parazitoloji Tanı Laboratuvarı ve Aşı Çalıştırma ve Geliştirme Laboratuvarı Yöneticisi Doçent Doktor Mert Döşkaya ile birlikte Covid on dokuz aşısı için antijen keşfi ve D N A aşısı geliştirilmesi çalışmalarında geldikleri noktayı düzenlenen basın toplantısında açıkladı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi İlaç Geliştirme ve Farmakokinetik Araştırma Uygulama Merkezi bahçesinde düzenlenen toplantıda konuştu. TÜBİTAK M A M önderliğinde oluşturulan Covid on dokuz Türkiye Platformu tarafından desteklenen Covid on dokuza karşı D N A aşı geliştirme projesinde Ege Üniversitesi'nin farklı fakülte ve meslek yüksekokulu'ndan toplam on sekiz akademisyenin üstün bir gayretle çalıştığını söyleyen Profesör Doktor Budak, aşı çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Üniversitemiz çatısı altında yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde bugün Covid on dokuza karşı geliştirdiğimiz dört farklı D N A aşısı prototipinin laboratuvar ölçekli üretimini bitirdik. Ve kısa süre önce ilk aşı prototipimizi hayvanlara uyguladık. Aşı prototiplerinin ardışık olarak hayvan modellerine uygulanması iki ay kadar daha sürecek. Bu aşama sonrası dört D N A aşısı prototipini içinden hayvanlarda en kuvvetli bağışıklık yanıtı veren aşılarımızın hayvan modelleri üzerinde toksite, toksisite etkilerini test etmeyi amaçlıyoruz.
Rektör Budak, aşı araştırma ve geliştirme merkezi kuracaklarının da müjdesini verdi.
Aşı geliştirme çalışmalarımızı daha disiplinli ve koordinasyonlu bir biçimde sürdürmek için yakın gelecekte üniversitemiz çatısı altında aşı araştırma ve geliştirme merkezi kuracağımızın müjdesini de şimdiden vermek istiyorum.
Üniversite bünyesinde Faz bir kliniğinin bulunduğunu ifade eden Ege Üniversitesi İlaç Geliştirme ve Farmakokinetik Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ercüment Karasulu ise gelecek sonbaharda ilk aşıların çıkmasını umduklarını söyledi.
İkinci ayın sonunda e, elde edilen sonuçlarla birlikte e, faz bir için çalışma için etik kurul başvurularımızı hazırlayıp e, sürecin sonunca başvuracağımızı, başvurmayı planlıyoruz. Burada tabii konunun önemi nedeniyle Sağlık Bakanlığı'nda bu yönde oldukça e, proaktif bir e, pozisyonu var. Onlar da hızlandırıyorlar süreci. Sonbaharda ilk aşılar e, çıkar diye umuyoruz.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Parazitoloji Anabilim Dalı Moleküler Parazitoloji Tanı Laboratuvarı ve Aşı Araştırma ve Geliştirme Laboratuvarı Yöneticisi Doçent Doktor Mert Döşkaya da üç ay sonra faz bir çalışmasına geçebileceklerini ifade etti.
İki ay kadar sürmesi bekleniyor. Bu iki ay sonunda e, tahminimizce bir ay kadar sürecek de bir e, G M P ürünle toksisite çalışması, yani kaliteli ürünle acaba aşımızın e, hayvanlarda bir zehirleyici etkisi var mı? Bu test edilecek. Bu süreç sonrasında da tabii hazırlanan bir dosyayla Sağlık Bakanlığı'na başvuru yapılacak.